Ya neymiş bu kadar önemli olan? Bu saatte diktiler bizi buraya. Sadakatsiz dizisinin yeni bölümünü kaçıracağım.
Ya Kerami, Allah aşkına hayatında bir kez, bir kez olsun bir çoğunluğa ayak uydur. Ölür müsün yahu?
E ben de çoğunluğa ayak uyduruyorum ya Arife. Bütün memleket izliyormuş bu diziyi.
Tamam. Oldu. Anlaştık Metin Bey. Anlaştık. Ben hemen başlıyorum çalışmalarıma. Aynen. Ya şimdiden bu işi aldık diye düşünebilirsiniz. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Gör- görüşmek üzere.
Anne, kim aradı?
Metin Bey aradı. Yönetim kurulu bana ikinci bir şans vermeye karar vermiş. Hastaneden hikaye paylaşmıştım ya. Onu görmüşler. Canım teknoloji.
Görüyor musunuz ne kadar anlayışlı insanlar var. Örnek alın bence. Siz de başkalarına ikinci bir şans verin.
Oğlum kaç defa konuştuk bu konuyu? Allah Allah. İstediğin şey olmaz. Hani olamaz.
Ne istiyormuş benim torunum? Babaannene söylesen. Söyle.
At istiyor babaanneciğim.
Atma. Sebep?
Yani mantıklı bir sebep bulsan at mı alacaksın oğlana?
Ya evcil hayvan beslemek istiyorum babaanne. Çünkü insanlar beni anlamıyor. İnsanlar zalim, insanlar nankör. Ama hayvanlar öyle mi? Ne anlatsan dinlerler onlar. Ya bir kere saman yiyor hayvan.
At mı istiyorsun sen evladım? E ben seni Veli Efendi'ye götüreyim. Kendi gözlerinle gör. Burnunla kokla. Eğer tekrar istiyorsan babaanneni ben kafalarım. Ama biraz şimdi sesini kes. Kafa bu kafa.
Sürpriz! Pastalar da geldi.
<clears throat> Ya önden bir bilgi verseydik Mehmet Ali. Bak kimse bir şey anlamadı ya.
Abi bir saniye müsaade eder misin? Benim güzel ailem.
Efendim benim canım oğlum.
Bugün bizim için çok özel bir gün.
Evet.
Bugün evlatlarınızın çok önemli şeyler anladığı bir gün. Hepimize kutlu olsun.
Hey yavrum ey be. Çok önemli bir şeyi anladıkları an kutlama yapıyorlar. Helal olsun.
Eh, çoğunu o anladı gerçi. Benim kafamda hala biraz soru işaretleri var ama ben süreç içinde çözeceğim onları.
Bugün benim için bir milat. Bugün benim gerçek doğum günüm.
Aa! Ay Mehmet Ali çok özür dilerim ya. Sunumdu şeydi işti derken tamamen çıktı aklımdan.
Ne oldu ki? Ne aklından çıktı?
Hayatım dün senin doğum günündü.
Öyle miydi?
Aa!
Ya doğru söylüyor annem. Ya babacığım çok özür dileriz ya.
Keşke hiç hatırlatmasaydınız. Böyle daha çok üzüldüm.
Mehmet Ali, sen bizim ayıbımızı yüzümüze vurmak için mi toparladın hepimizi bir araya çocuğum?
Daha neler? Anne sen beni tanımıyor musun? Bari sen böyle yapma anne.
Mehmet Ali, beni de mi alet ettin yoksa bu işe? O yaşadıklarımız yalan mıydı be?
Ne alakası var abi?
Mehmet Ali, oğlum kaç yaşına geldin sen de ya? Böyle mi olur bu işler? Biraz büyü büyü. Ben senin yaşındayken torun torba sahibiydim ya.
Ben daha günleri aklımda tutacak kadar büyümedim. Doğum günün kutlu olsun babacığım.
Ağlatacaksın sen şimdi beni.
O zaman ilk hediyeni de ben vereyim.
Bu ufaklık fena.
İyi ki doğdun Mehmet Ali. <laughs> Bravo, iyi ki doğdun oğlum. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Mehmet Ali.
Vay be. Aslan kardeşim benim. Sen olmasan ben, sen olmasan var ya yani ben... Ya olmuyor be, o an geliyor, yalan söylemiyorum. Kusura bakma, biraz prova yapmam lazım.
Oğlum işte artık sen bizim yaşlılığımıza ver. Unutuyoruz işte yani. Ne olur sen küsme bize emi güzel yavrum. Kızma, küsme.
Aslan oğlum benim.
Mehmet Ali, canım benim, ben bunu en kısa zamanda telafi edeceğim. Söz veriyorum.
Ben de stajdan aldığım ilk parayla sana çok güzel bir hediye alacağım babacığım.
Ben de sarılayım bari.
Gel bari, gel.
Ben de şöyle yapayım bari.
Ben bile unuttum kendimi. Denmez ki.